Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Gearbest ya da AliExpress'ten aldığım bir web kamerasını hediye ediyoruz. Hediyeyi kazanmak için bu videonun altına evet yazıp Instagram hesabınızı ekliyorsunuz. Ayrıca açıklamalar bölümünde vereceğim Instagram hesabını takip ediyorsunuz. Başka da yapmanız gereken bir şey yok. Bir de tabii ki kanalımıza abone oluyorsunuz. Ayrıca bu webcam'in de incelemesini çekmiştim. Onu da kartlara koyarım arkadaşlar. Kartlardan incelemeye bakarsanız, eğer hoşunuza giderse, beğenirseniz veya böyle bir cihaza ihtiyacınız varsa, malum karantina günlerindeyiz. Uzaktan eğitim, canlı dersler için web kamerası gerekiyor. Bu şekilde bir ihtiyacınız varsa çekilişle bu ihtiyacınızı görebilirsiniz. Çekilişimiz 9 Mayıs'a kadar sürecek. 9 Mayıs saat gece 12'ye kadar. 10 Mayıs'ta da çekiliş sonucunu yine YouTube kanalımızdan ve Instagram hesabımızdan yayınlayacağım arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.